Herkese merhaba arkadaşlar, yeni vloguma hoş geldiniz. Bugün Santa Monica'da birkaç tane işim var. Oraya geçeceğim, hem size Santa Monica'yı göstermiş olurum. Hem böyle etrafında hangi storelar var, nereler var, nasıl bir yer onu görmüş olursunuz, fikriniz olur. Hem de Nike'a uğrayacağım, orada da fiyatları göstermiş olurum. Orada görüşmek üzere. Evet, şimdi Santa Monica'ya geldim. Size caddeyi göstermeden önce Nike'ın önünde, buradan başlıyor zaten cadde. Nike'da fiyatlara bakalım, hem de Türkiye ile karşılaştırma şansınız olur sizin de. Hadi gidelim. Bence önce şeyden başlayalım. Bayan tarafını gösterelim fiyatlarla. Mesela bu model yeni çıkmış. Nike'ın. iki yüz elli dolar. Nike ZoomX Vaporfly. Neymiş? Na, Nike ZoomX Vaporfly. Vaporfly. Mesela bu model yeni çıkmış bayanlar. Fiyatı yüz yirmi dolar. Bu high top, low top yüz dolar. yüz dolar. Şöyle bakalım. Mesela şu model güzel. Force One yüz dolar. Ortalama bunların hepsi yüz yani. Şu modelleri göstermeme gerek yok fiyat olarak. Şu model değişik bir model. Bu da yüz dolar. Blazer Mid yetmiş yedi'miş adı. Şöyle bakalım. Şu tarz ayakkabıları da çok giyenler oluyor. iki yüz dolar. Vapor Max. O girdiğimizde baktığımızın değişik bir modeli sanırım bu. Air Max'in yenisi sanırım bu. Çünkü iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir diyor. Buna bakalım. yüz altmış dolar. Gidelim. Tight'lar. Bakıyorum burada göstereceğim. Mesela spor tight'ı var. Fiyatını söyleyeyim size. Ha, şurada yazıyor. yetmiş beş dolar. Şunun fiyatı. Tight'ın fiyatına bakayım. Tight'ın fiyatı doksan dolar. Kafayı yemişler. doksan dolar tight. Gidelim. Yukarıya erkeklere çıkmak istiyorum ben. Ha, şu model güzelmiş. Bu da yeni sanırım. Değişik bak dışı. yüz on dolar bu da. Air Force One.
Formaların fiyatları yüz on dolar. Şöyle gidelim. Şu üst güzelmiş. Jordan diyor. otuz beş dolar bu tişört. Aynısının farklı renkleri var. Şimdi bu bizde olan model. Biz bunu kaça aldık? yüz ona aldık sanırım ya yüz yirmi. Bu yüz otuz şu an. Buradaki store'dan. Bunu da kaça? yüz ona veya yüz yirmiye almıştım galiba. yüz on beşmiş. Bu aynı. Low top doksan. Bunlar ortalama gene aynı. Erkekte fiyat biraz değişiyor. yüz on dolar. on dolar gibi bir şey oynuyor. Burada güzel model yok. Başka. Bir de şey göstereyim. Hoodie veya burada da eşofman bakalım. Mesela şort. Nike'ın düz bir şortu. Bakıyorum. otuz dolar bu. Normal basketbol şortu. Eşofman yüz yirmi dolar. Şöyle bir üst yüz otuz dolar bu. Eşofmanlar bakıyoruz. yüz on dolar. yüz on, yüz on, yüz on. Şöyle bir atlet, düz bir atlet yani neredeyse elli dolar. Ya şu an store, yani Nike'ın kendi store'undan baktığımız için tabii ki discount da yok, fiyatlar da fazla. Şimdi çıkalım, size Santa Monica'nın sokağını göstereyim, meşhur olan. Evet, şu an çıkışı yaptım. Bu site doğru gideceğiz. Ondan önce şu Tesla'yı göstereyim. Ya Tesla'ya girmeye gerek yok da kocaman burada showroom'u var. Gayet güzel güzel. Beğendim. Burası üçüncü cadde diye geçiyor Santa Monica'da. En meşhur caddesi zaten. Şöyle ilerliyor. Okyanusa en yakın sokak bir. Ondan sonra iki, sonra üç, üç, beş, yedi, on, on beş diye gidiyor. Her yerinde storelar var. Değişik değişik markalar var. Özel serilerin bulunabileceği de dükkanlar var. Önce burayı komple baştan sona bir göstereyim sağlı sollu size. Ondan sonra da e, sahile ineriz. Sahilden sonra da Pier, bu dönme dolabın falan olduğu yer, meşhur yerin olduğu yer. Orayı gösteririm. Ondan sonra bitiririz. Hadi gel.
Bir tek şapkacıya gösterebilirim size. Ee, bu şapkaların olduğu, bu şapkaların olduğu yerler. Bunları işte yazdırabiliyorsunuz. Bir ton model var yani. İsim yazdırabiliyorsunuz, desen yaptırabiliyorsunuz. Tamamen size bağlı olarak ilerliyor. A M C şu kırmızıyla gördüğünüz yer sinema. Buradaki. Şu an burada ilgimizi çeken çok fazla bir şey yok. O yüzden hızlı hızlı size etrafı gösterip geçmek istiyorum. Bu sokak yani güzel sokak da işte bir günlük ömrü var. <laughs> Ee, bu arada bu sokağa en çok gelme sebebim tabii ki Jordan fiyatlarını durmadan burada takip ediyorum. Discount olan, indirim olan yerlerdekileri yakalarsanız ucuz oluyor yani, sonuçta kâra geçmiş oluyorum. Apple var burada. Apple bayağı bir büyük. Hatta o tarafa doğru geçelim. Buradaki Apple çok büyük. Hmm, şapkacı da onun yanında zaten. Ona da bakarız. Şimdi şöyle bir şey var. Şapka, bir normal şapkalar var. Normal bildiğimiz güneş şapkası. Bir de cap dedikleri düz önü olan var. Şu onları göstereceğim. Ama bunlara şu açıyı vermek için aldıktan sonra bunlara söylüyorsunuz ki e, ben önünde açı istiyorum diye. Onlar da tutup size makinenin üstüne koyup düz şapkayı daha da yamultuyorlar. elli olmuyor. elli olunca tekrardan geri alıyor. Store'u gösterelim bir. Haydi. Evet. Fiyatlar güzel. Şu modeli beğeniyorum ben. Şu modelin fiyatı elli beş dolar. Yazı hariç. Yani şuraya ekstradan kendim Koray yazdırabiliyorum. Şurada gözüktüğü gibi. on iki dolar, on iki, yirmi dört dolar oluyor bu iki yazı. Harf sayısı vesaire fark etmiyor. Bu model güzelmiş. Bunu beğendim. Sonra bakalım. Şurada takımlarınki var. Takımlarınkine bakalım. Takımlarınki de mesela şu Lakers'ınkine bakalım. kırk dört dolar. Tabi bunlar tax hariç gene fiyatları. Yani kırk yedi kırk sekiz dolar, elli dolar gibi bir şey fiyatları. Şurada güzel bir tane gördüm. Bu modeli beğendim mesela, güzel. Ama yazı buraya mesela siyahla ismimizi yazdırsak güzel olabilir. kırk dolarmış bu model. Tamam. Bu tarafa doğru, diğer tarafa dönelim. Yazı yazdıkları yer şurada, makinelerde yazıyorlar. Yazı stilini, rengini seçip siz yapabiliyorsunuz.
<laughs> Wow, that's so easy.
So I don't want to raise my voice that much.
Mesela burada formanın fiyatı değişiyor mu? Bakayım. yetmiş beş dolar. Bakın mesela Nike, Nike'ın kendi store'unda yüz on dolara görmüştük. Şunun be, aynısı, aynısı mıydı? Rengi farklıydı sanırım. Bu yetmiş beş dolar. Şu rengi çok beğendim. Şu renk bayağı güzel. Fiyat kırk yedi dolar. Bunda. Evet. Buradan çıkabiliriz. Pink, Victoria's Secret var. Evet, şimdi birinci caddeye geldim. Birinci cadde manzarası efsane güzel. Zaten G T A oynayanlar bilir. Bu sokak çok meşhur bir sokak bizim için. Oyun oynayanlar için. Bu en baştan en sona kadar dümdüz palmiyeli bir sokak. Çok güzel bir sokak. Şimdi size manzarayı göstereceğim. Evet. Full sahil ve gideceğimiz pier. Gördüğünüz gibi. Çok güzel manzarası ya. Şu evler falan efsane. Şu an Pier'e geldik. Pier'in girişi böyle. Görüyorsunuz, buraya araç girişi yok. Önceden Covid'den önce vardı araç girişi ama artık kapattılar. Direkt şimdi buradan yürüyelim. Biliyorsunuz Pier'in bütün filmlerde görüyoruz. Çoğu oyunda görüyoruz. G T A bunların en başında geliyor tabii. Benim hatırladığım Iron Man'in bir sahnesi vardı Pier'de. Tabii bir ton filmin vardır da benim en son hatırladığım Iron, Iron Man'in bir e, sahnesi vardı.
Really, nigga?
E, Route seksen sekiz denen bir yol var Amerika'da. dört bin kilometre uzunluğunda falan yaklaşık. Onun bitiş noktası Pier'de bitiyor. Şimdi onun noktasını da göstereceğim. Böyle anı fotoğrafı çekilebilecek bir yer yapmışlar. End of Route seksen sekiz diye. O karayolunun bitiş noktası burada. Başlangıç noktası da Chicago'da. Yani arada Arizona var. Mississippi miydi? Arizona olduğuna eminim arada. Yani Los Angeles'tan Chicago'ya kadar uzanan bir yol burası. En büyük yol. Baksanıza kalabalığa zaten.
Felaket kalabalık. Yani Santa Monica'nın en başta gelen simgelerinden biri Santa Monica Pier. Neler var? İşte gördüğünüz gibi Luna Park tarzı oyuncaklar var. Bir iskele üstünde yürüyorsunuz. Sağlı sollu tatlı, su vesaire satan yerler var. Ee, sol tarafımız Venice'e giden yol. Onu da başka bir vlogda Santa Monica'dan Venice'e kadar sahilden gideriz. O zaman gösteririm. Çok sevdiğim bir yol benim de. Ama şimdi Pier'e bakalım. Bu arada Pier'in en ucunda, şimdi göreceksiniz. En ucunda yine bu bizim Galata Köprüsü gibi şey, balık tutan insanlar var her yerinde. Oltalarını atıyorlar, tutuyorlar. Orayı da göstereceğim size. Burada işte yemek yeme yerleri. Buranın bir esprisi yok fazla. Yanda storelar, shrimp, e, karides yemeği. Şu çok meşhur. Bubba Gump Shrimp e, restoranı en meşhuru benim bildiğim şeydeki Pier'deki. Görüyorsunuz e, anı olarak Route seksen sekizin magnetlerini vesairelerini satıyorlar burada. Kiosklar var, şapka vesaire satan yerler. Bubba Gump'ın. Tabi görüyorsunuz restoran olmak dışında zaten bir ton e, hediyelik eşya, anı tarzı eşyalar burada var. Şu an tabii Covid olduğu için tahminimce e, limitli, yani sınırlamalı insan alıyorlardır içeri diye düşünüyorum. Evet. Şu gördüğünüz ilk simgesi, tabii asıl burası değil fotoğraf çekilen yer. Orayı da göstereceğim. End of the Rail. Bu yolun son noktası Santa Monica Pier'de bitiyor. Bu, bu arada bu yolun yüzde seksen beşinin yüzde seksen mi? seksen beş civarı şey var. Hala kullanılabiliyor karayolu olarak. Pacific Park. Route seksen sekiz yazıyor. Bunun içinde artık Luna Park'ın işte oyuncaklarının ücretini ödeyip istediğinizi kullanabiliyorsunuz. Gelin göstereyim size. Pacific Wheel, yani dönme dolap, inanılmaz sıra var şu an. Bir bakacağım. No worries. After you. No worries. Evet, şu an bilet aldım. Girişi burası. Bilet fiyatı on dolar bu arada. Gidelim girişe doğru. Hayır. Yaklaşık on beş dakika bekledik buraya girebilmek için. Şimdi biniyoruz. Şöyle alayım göstereyim ben size.
Görüyorsunuz. Tekrar durdu. Bayağı da kalabalık bugün. Şu an aşağıdan başka birini bindiriyorlar. O yüzden biz durduk. Bu şekil. Şu an ben biraz gerildim. O yüzden biraz da sallanıyor. Aşağı indiğimde tekrar e, çekmeye devam edeyim. Ben de bir sakinleşeyim. Bu şekil oluyor. Şimdi e, iskelenin sonuna doğru gidelim. İskelenin sonundan da bir şeyi göstereyim. Balık tutulan yerleri vesaireyi göstereyim. Sonra vlogumuzu bitirelim. Let's go! İskelenin sonundayız. Şu an şurada olması lazım. Şurada olması lazım. Balık tutanlar. Hatta direkt aşağı inelim. Evet, adam mesela orada midye açmış. İçinde. Şurada balık tutanlar var. Evet arkadaşlar, elimden gelince size Santa Monica'yı bugün göstermeye çalıştım. Üçüncü caddeyi gördük, Pier'i gördük, sahil yolunu gördük. Bir tek bile, plajı göstermedim size. Onu da ayrı bir vlog olarak göstereceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.